Merhaba beyler, benim ismim Berkon. Bugün sizlerle birlikte nasıl Stick Nodes'te ses eklenir onu göstereceğim ve kendi sesinizi nasıl eklenir onu göstereceğim. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Katman tıklıyoruz, yine aşağı iniyoruz. Bir sesi için atlar diyerek burada türlü türlü sesler bulabilirsiniz. Benim önerdiğim D B S. E, bu e, sesler çok iyi. Ben kısalım biraz. Gördüğünüz gibi e, bazı YouTuber'ların kullandığı sesler var. Şimdi kendiniz nasıl eklenir onu gösterelim. Şimdi buradan dosyalara gireceksiniz. Dosya yöneticisi. Şimdi buradan Stick Nodes onu bulacaksınız. Stick Nodes gördüğünüz gibi. Buradan Sound ona basacaksınız. Ee, benim kullandığım Transform diye bir olacaktı. Bekleyin, kendim attığım olması lazım. Bekle, şurada yok mu? C C diye de atmıştım arkadaşlar. İşte. İşte bir tane bu. Şimdi hadi sonuncuyu da bulalım. Pardon. T'yi bulacağız. İşte bulduk. Tranav. İşte. Gördüğünüz gibi. Bunun linkini açıklama kısmından e, atacağım. Stick Node e, T R Nodes diye kankam e, istemişti. Onu ona o alabilir. Aa, bu da varmış. Tamam. E, şimdi bu şuradan unutmayalım da kopyala diyerek atalım şuraya. Tamam. Şimdi Stick Nodes'e girelim. Stick Nodes'e e, film e, bir daha Stick Nodes hakkında video çekmemi istiyorsanız e, açıklama kısmına, yani yorumlara bir daha at diye bir yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki video ne olmasını istiyorsan da bunu da yazabilirsiniz. Neyse, bugünlük hoşça kaldı. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. E, maalesef e, ben Türkmenistanlı olduğum için Türkçeyi pek iyi bilmiyorum. Bugünlük bu kadar da hoşça kalın arkadaşlar. Video, videoma like atmayı unutmayın. Abone olup diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Hoşça kalın.